Merhaba değerli izleyicilerim. Bugün sizlere Türkiye'de çok popüler olan bir alışveriş sitesinden aldığım XS marka temassız ateş ölçerin çok kısa bir tanıtımını yapacağım. Ateş ölçerimizin kutusu gördüğünüz gibi çok küçük, çok basit, çok hafif, çok rahat, istediğiniz şekilde istediğiniz yere cebinizde taşıyabilirsiniz. Bu arada ateş ölçer derken bu aslında sadece vücut ısısı ölçmüyor. Aynı zamanda ortam ısısı da ölçüyor. O özelliklerinden de biraz sonra daha detaylı bahsedeceğim. Kutumuzu açtığımız zaman kutudan çok küçük bir şekilde şöyle ürün sertifikası çıkıyor. Çince ve İngilizce. Çok basit, çok küçük bir şey. İşinize hiçbir zaman yaramaz, atabilirsiniz çöpe. Daha sonrasında da İngilizce, maalesef Türkçe yok. İngilizce kullanım kılavuzu var. Şimdi ben sizlere hızlı bir şekilde bu kullanım kılavuzunu tercüme edeceğim. Nasıl kullanıldığını hep beraber göreceğiz. Aslında çok güzel bir ürün yapmışlar. Gerçekten kullanıcı dostu bir ürün. Yani elinize alıp tüm makinenin özelliklerini keşfetmeniz 5 dakika 10 dakika sürmeyecektir. Biraz sonra kullanım belgesinde de göreceğimiz gibi yarım saniye içerisinde çok doğru bir ölçüm elde edebiliriz. Şimdi hızlı bir şekilde genel özelliklerine beraber bakalım. Evet, şöyle teknik parametrelerine hızlı bir şekilde beraber bakalım. Daha sonra beraber test ederiz, ölçüm de yaparız. Öncelikle şunu söyleyeyim. Test range 32 derece ile 42.9 derece arasında ölçüm yapıyor. Zaten 42 dereceyi muhtemelen hiç görmezsiniz. Çünkü 40 dereceden sonrası çok tehlikeli oluyor. Tabi bu bilgileri doktorunuzla görüşürsünüz. Test distance, yani test etme mesafesi 1 santim ile 5 santim arasında tutmanız gerekiyor. Yani uzaktan, yarım metre uzaktan ölçüm yapamazsınız. Sadece ortam sıcaklığı ölçerken onu yapabilirsiniz. Onun dışında vücut ısısını ölçerken 1 santim ile 5 santim arasında uzaklıkta olması gerekiyor. 0.5 saniye içerisinde, yani yarım saniye içerisinde hemen sonuç elde edebilirsiniz. 2 tane kalem pille, küçük kalem pille çalışıyor. 32 hafızası var. 6 saniye içerisinde off, yani kapanıyor kendisi. Eğer siz kapatmazsanız 6 saniye içerisinde kendisi kapanıyor. Hem Celsius, santigrat hem de Fahrenheit olarak ölçüm yapabilirsiniz. %15 ile %85 nem arasında yine ölçüm yapabilirsiniz. Piller olmadan ağırlığı 50 gram civarında. Ürünün büyüklüğü ise sadece 13,5 santim ile 3,5 santim arası. Yani şu 13,5 santim uzunluğu, 3,5 santim de eni var. Görüyorsunuz ne kadar basit, ne kadar kibar bir ürün. Gördüğünüz gibi iki tane kalem pille çalışıyor. İki tane kalem pille çalışması aslında büyük bir artı. Çünkü çok farklı markaların bu şekilde ateş ölçerleri var ama kullanıcılar çok çabuk pil bittiğinden bahsediyor. Bu şekilde olunca pil ömrü çok daha uzun oluyor. Bakın pillerini taktıktan sonra da şu şekilde kapatıyoruz. Gerçekten çok ergonomik bir yapısı var. Görüyorsunuz. Ekranı da çok güzel. Ekranını bu şekilde açıyoruz. Biraz ekranından bahsedeyim. Bakın bu az önce söylemiştim. Hem santigrat derece olarak ölçebilirsiniz C'yi gördüğünüz zaman, hem de sağ üstteki tuşa biraz uzun 2 saniyeden fazla basarak bakın Fahrenheit yapabilirsiniz. Fahrenheit'la ölçüm yapıyorum. Görüyorsunuz. Tekrar 2 saniye basıyorum.
Evet, santigrata dönüştürüyorum. Bakın ilk açtığınız zaman low, yani düşük olduğunu gösteriyor. Bakın basıyorsunuz, bu şekilde ölçüyorsunuz. 35.7 derece. Sağ üstteki tuşa 2 saniyeden fazla bastığınız zaman Fahrenheit oluyor. Tekrar Fahrenheit olarak ölçüyorum. Görüyorsunuz. Tekrar 2 saniyeden fazla basıp o C işareti F oluyor. F işareti C oluyor. Yani Fahrenheit ya da Celsius, santigrat arasında değişim yapıyor. Ayrıca soldaki tuşa bastığınız zaman da şu an bakın bu vücut ısısı ölçüyor. Şuradaki C işaretinin yanındaki insan kafasından da gördüğünüz gibi yani vücut ısısı ölçümü yapıyor şu an. İsterseniz sol üstteki tuşa basıp yine 2 saniyeden fazla basılı tutuyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi ev işareti var orada. Ev işareti demek ortam ısısı ölçmesi demek. Şu an bu odanın sıcaklığı 22,5 derece. Sonra tekrar aynı şekilde 2 ya da 3 saniye bastığınız zaman tekrar insan kafası çıkıyor. Yani vücut ölçümü yapabilirsiniz. Cihazla işiniz bittikten sonra, ölçümünüz bittikten sonra kapatma tuşuna basmanıza hiç gerek yok. 6 saniye içerisinde zaten kendisi kapanıyor. Ayrıca bu cihazın az önce söylemedim, 32 tane hafıza özelliği var. Açtığınız zaman da son yaptığınız ölçümleri buradan görebilirsiniz. Hafızaya ihtiyaç duyacağınızı çok zannetmiyorum. Ama yine de güzel bir özellik. Gördüğünüz gibi çok basit, çok ergonomik, yani herkesin de çok rahat kullanabileceği, kesinlikle kullanıcı dostu bir cihaz yapmışlar. Yani aldıktan sonra 5 dakika 10 dakika içerisinde kutusunu açtıktan sonra tamamen çok rahat hemen kullanmaya başlayabilirsiniz. Bakın az önce 33,5 çıktı. Şimdi tekrar ölçüyorum. 35.1. Bu cihazın ilginç güzel taraflarından bir tanesi de kendiniz sıcaklık derecesini ayarlayıp mesela 38 dereceden fazlaysa alarm ver diyebilirsiniz. O tip özellikleri de var. Çok işinize yarar mı bilmiyorum ama öyle bir özellik de koymuşlar. Ayrıca cihaz yüksek ve düşük ısılarda uyarı veriyor. Yani ekranda low ya da high, yani L, O, low düşük ya da H, I, high şeklinde uyarı veriyor. Yani cihaz gerçekten verdiğiniz parayı fazlasıyla değen bir cihaz diyebiliriz. Aynı bu büyüklüklerde, bu yapıda, bu görüntüde Omron marka ateş ölçer 1200 lira civarında. Bunun fiyatı ise sadece 65 lira. Yani kesinlikle 1000 lira gibi bir fiyat verip hatta 100-150 lira gibi bir şey verip çok daha kaliteli bir şey almaya gerek yok. Bu da bence fazlasıyla işinizi görecektir. Almak isteyenlere kesinlikle tavsiye ederim. Bence her evde bulunması gereken güzel, basit cihazlardan bir tanesi. Evet değerli izleyicilerim, XS marka ateş ölçerin tanıtım videosunu yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Kısa bir video oldu. Umarım faydalı olmuştur. Vakit ayırıp dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız ayrıca teşekkür ederim. Hepinize iyi günler. Diğer videolarda görüşmek üzere.